Anneciğim sen tahtayla hiç gerek yok. Sen sadece oraya doğrayacaksın, koyacaksın. Öncelikle sen öyle yavaş ellerini kestirme ama hep bir araya koy, öyle olmaz ki Kaan'ım anneciğim çiçeğim benim. Şöyle bak başlarını öyle ettim, öyle öyle koyacağım. Ben de alırken hemen kolaycağız alıp doğrayacağım yavrucuğum, gördün mü?
Hah öyle diyeceğim.
Ha, şöyle diyeceğim annem, baban yapsın demiyorsan. Öncelikle selam verelim izleyicilerimize. Selamün aleyküm, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Çaldı gibi.
Acayip büyümüş saçın mı?
Evimize, kanalımıza, mutfağımıza hoş geldiniz canlarım.
Az önce kaldırdım böyle oldu.
İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah iyi. Koşuşturmamız hala devam ediyor. Niye derseniz bu sefer de melemenliğe çıktık. Bahçemizin yeşil biberi, benim bu sene yeşil biberim hiç olmadı. Allah razı olsun Songül bacım göndermiş. Dün getirdiler, koydular. Geçen yine bir getirdiler bir kova daha. Bir kova da bu oldu, iki kova. Bunlar elimdeyken dedim israf etmeyin bunları. Telef olmasın, dolapta durmasın. Biraz sonra Gülağaç'a gideceğim. Oradan manavdan domates alıp geleceğim.
Ana. Ben de geleyim.
Sen de mi geleceğim? Gel. Üçümüz gidelim babam sen ben.
Evet.
Ondan sonra domatesimi de alıp geldim mi doğrayacağım. İnşallah bugün olmazsa da yarın sabah inşallah yapacağım.
Melemenlik mi bu?
Sizlere de bunların hepsinin videosunu çekeceğim. İnşallah sizler de kolay kolay yaparsınız. Çünkü çok kolay.
Anne.
Annem.
Melemenlik mi bu?
Hey anneciğim bu melemenlik. Şöyle biberlerimizi bayağı ben doğradım ablamla beraber. Ablamla ikimiz doğruyorduk. Bana yardım ediyordu ama eşi geldi götürdü gitti onu.
Tüh, ben de doğramayı seviyorum.
İşleri varmış. Nevşehir'e gidiyorlar. Şöyle.
Ben de doğrasam olmaz mı?
Annem olmaz. O zaman kim içini açacak?
Yine açar açar koyarım ben.
Yapamam ki. Hem onu hem onu olur mu? Şöyle biberlerimizi ufak ufak doğrayıyorum. Çünkü büyük olduğu zaman sevmiyorum melemenin içinde biberleri.
Belli oluyor. Aha.
Belli de oluyor. Bunu iyi pişirdiğimiz zaman tamamen eriyecek kan bunu. Bol yağda pişireceğim ocakta. Dışarıda ocağımızda. Ama bugün de rüzgar çıkmış bizim şansımıza. Olmazsa yarın yaparız. Bugün domatesimizi, biberimizi halledelim. Bir de bugün eniştem hastaneden çıkmış. Onun da geçmiş olsunla gidecek birazdan. Akşamüstü yani hastaneden gelmiş. Dün söylemiştim. Büyük görümcemin eşi rahatsızdı. Hastanedeydi 2 gündür. Çıkmış çok şükür.
Eniştem.
Hastaydı. Şimdi iyiymiş çok şükür. Gelmiş taburcu etmişler bugün. Akşam oraya gidecek. Ablamgil de oraya geçecekler. Dursun ablamgil.
Onlar oradan gelmezler ki zaten oraya gidecek.
He, buraya gelmeyin dedim ben. Akşam oraya dönün siz dedim. Hastaneden gelince biz de oraya varalım dedim. 2 kere buraya gelip gitmesinler diye.
He he. Gelmelerine gerek yok.
Hı hı. Sizler nasılsınız canlarım? Neler yapıyorsunuz? İyi misiniz? Kış hazırlıkları sizlerde de devam mı aynı bizimkisi gibi? Her yerde eminim ki var bu kış hazırlıkları.
Çünkü kışın gözü karanlıktır. Her şey lazım. Kurban olduğum Allah'ım ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin cümlemizle birlikte. İnşallah herkese sağlıklı, sıhhatli, uzun ömürler nasip etsin. Bütün yaptığımız yiyecekleri, içecekleri Rabbim ağız tadıyla yemeyi nasip etsin. Allah'ım sağlığımızı elimizden almasın. Sağlığın oldu mu her şey oluyor. Sağlığın olmadığı zaman tam işin bittiği o andır. Yani milyarların da olsa sağlığın gittiği zaman sağlığın geri alamıyorsun. Rabbim kimsenin sağlığını elinden almasın, kurban olduğum Allah'ım kimseyi imtihan etmesin. Oğluşum da böyle bana yine yardım ediyor her zamanki gibi Kaan'ım. Bu arada Kaan'ıma da nazar oldu. Bir maşallah derseniz çok çok sevinirik sevgili izleyicilerimiz. Gözü şişiyor 2 gündür. Ama niye şişiyor biz de anlamıyoruz. Hiçbir şey de yok. Sağ, sol gözünün üst tarafı şiş. Şöyle bak hadi Kaan ekrana döndü. Belli oluyor mu? Şöyle hafif gözünü kapatacağım.
Şöyle.
Bak. Evet canlar, sol gözü.
İkisinde şu şiş şöyle. Şu şiş.
Aynen.
Şurasına dokunamıyorum, çok ağrıyor.
Hiçbir şey de yok ama içi ağrıyor diyor. Ne oldu bilemedim.
Normalde
Doktora mı götürsek ki Kaan?
bilmiyorum. Normalde bir şey yoktu. Şişip şişip geri iniyor.
Gülağacın hastanesine bir gitsek mi ki acaba?
Ne için?
Damlama ne yazarsa.
Bilmiyorum.
Ama şişmesi bilmiyorum ki. Hani bizim burada ittirse yedirler. Siz ne dersiniz bilmiyorum da. Böyle gözün ucunda onun adı aslında ne?
Yok ki.
Gelincik değil de ne ki ya? Bir şey ya onun ismi.
Sivilce.
Sivilce değil Kaan'ım. Ona başka illerde başka bir şey diyorlar. Yani isimleri farklı farklı. Arpacık. Doğru, arpacık diyorlar bazıları. Bilmiyorum, arpacık gibi geldi bana ama arpacığın da olsa ucu olur. Biraz böyle beyazımsı bir şey oluyor gözünde, biliyorsunuz o arpacık olduğu zaman. Biz burada ona ittirsiye derik.
Hiçbir şey yok.
Bizim buranın şeysi de ittirsiye diyorlar.
Zaten göründü.
Aslında normalde o arpacık diyorlar ona. Böyle işte.
Ama ittirse de yok ki.
İttirsiye yoğduğunu biliyorum canım da oraya bir şey mi gitti?
İmin ablam geldiydi ya.
Hı hı.
İmin ablam geldiği gün akşam başladı ağrımaya.
Hı hı.
Ondan beri de kesilmedi, şişiyor o günden beri de.
Emoşum da evine döndü, Cansum da evine döndü. Evimizin içi tekrar boşaldı. Yani boş da değilik ama evlatlarımızın yeri tabii ki başka. Şu anda evimizde boş değil biliyorsunuz. Ablamın eşi var. Onlar kalıyorlar. Evler henüz bitmedi. Evin kuru kayması bitti ama üstünün betonu duruyor. Betoncuyu bekliyorlar. Kalıp çakılacak, beton atılacak. Ondan sonra gidecekler. Onlar da çoluğunu çocuğunu özlediler. Hep İstanbul'da çocukları. Çocuklar da bunları özlemişler. Ayşe'ni arıyor durmadan, yazık ne zaman geleceğiniz diye. Özlerler. Çünkü hiçbir şey diyemem. Anne baba özlenir. Benim çocuklarım da bir hafta beni görmedim, çok özlerler.
Ben de onları özlerim tabii ki.
Bir hafta değil, bir gün göremediler mi? Ne?
Aynen. Arıyorlar durmadan. Mesajlaşıyor, arıyor birbirimizi.
Bir gün telefonu açmasanız ikisi de buraya gelir.
Şöyle ben de yardım edeyim sana Kaan'ım.
Neye?
Şöyle açmasına.
Şöyle yamuk biberleri yapamıyorum ki.
Yamukları yapma, onlar dursun istersen. Onlar da turşu yine yapayım. Turşularımız kurulacak. Daha her işlerimiz duruyor. Şöyle.
Köfte döküyorsun yanında ben varım. Biber doğruyorsun yanında ben varım.
Tabii ki her şeyde yanımda sen varsın annem. Okullar açılana kadar seni böyle elimde şey diyeceğim, eğitmeye çalışacağım.
1,5 hafta kaldı, ne kaldı?
Aynen, okullarımızın açılmasına da az kaldı. Okula başladığın zaman Allah nasip kısmet ederse bütün şeylerini alalım. Eksiğin gediğin neyse lazımsa.
Bu sefer defter o çokuldan istemiyorum.
İstemiyor mu?
Öyle teker teker olsun.
Annem öyle de çok olur ama iyi olmaz ki. Tek tek olunca bir tane büyük defter oluyor kat kat.
O da işte sıkıntı oluyor ya.
Değil mi?
He.
Niye annem her derse bir şeysini kullan renkli renkli.
İşte karışıyor.
İşte onu karıştırmayacaksın. Artık kocaman oldun yani. Bu sene şeyler de çok pahalı olacakmış. Kırtasiye eşyaları da. Bunların da duyumunu aldık. Öğretmen söylemişmiş, Kaangil'in öğretmeni. Bu sene kırtasiye malzemeleri çok pahalı olacak diye okullar kapanmadan önce. Zaten hiçbir şey ucuz değildi. Ya şimdi de onlar pahalı olacaklar.
Elimde biberi neydi bari? Şunun neyini böleceğim?
Bölümlerini koy annem. Onları da öyle doğrarım ufak ufak boncuk gibi.
Ya zaten böyle doğramam gerekiyor.
Hı hı.
Ha, şurası da var.
Yeter artık, kapat istersen videomu.
Tamam, şunu da kesin kapat.
Hı hı. Çünkü çok uzatıp da şey yapmayalım. İzleyicilerimizi de sıkmayalım. Daha bunun yapılım aşamasında şişelerken hepsini bir çekerek o zaman gösteririz izleyicilerimize. Tekrardan selamun aleyküm sevgili izleyicilerimiz. Biz bugün ne yapıyoruz? Domatesi, biberi doğradık. Melemen yapacağım biraz sonra. Ama melemenden önce şöyle salçalık biberlerimizi topluyorum. Kızarmışlar. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle şöyle büyük büyük. Bazıları da salçalık da değil ama onlar da kızarmışlar. Onlar da alıyorum. Şöyle bakayım. İyi kızaranları alım ki kalanları biraz daha kızarsın. Sabah buraların otunu aldım şöyle. Tertemiz yaptım, görüyorsunuz. Soğanlarımızı söktüm. Şöyle. Buranın otu da benim boyumu geçmiş.
Şöyle bir kovaya yakın oldu. Daha olur mu? Olur herhalde. Çünkü şuralarda da var kızarmışlar. Bunları da alayım. Dediğim gibi bunlar salçalık değil. Bu seferlik toplayıp buna yapacağım. Kalanını da kahvaltılık yapacağım bunu. Şöyle. Görüyorsunuz kocaman kocaman şöyle. Bakın. Bahçemizin kendi yetiştirdiğimiz bu. Ama gitmez diye satın da aldım ben şöyle. Şunları da göstereyim. Şunlar da salçalık değil bunlar ama kızarmış. Bunlar da içine katarak bir şey olmaz. Biraz sonra bunları yıkayacağım. Ayıtlayıp çektirip geleceğim. Şöyle. Şu da aşağıya düşmüş. Gördüğünüz gibi güzel güzel kızarmışlar. Geçen sene de stillediydim. Onlar bundan çıkmadı. Arnavut biberi çıktıydı. Bu seneki iyi çıktı. Tam iyi de değil yani yine. Şöyle görüyorsunuz karışık bu. İçinde her türlü biberden var. Şunlar salçalık değil mesela. Şöyle. Evet sevgili izleyiciler, biz salçalıklarımızı ayıtladık, temizledik. Şimdi çektirmeye gidiyor. Şöyle bidonlarımız da orada. Anahtarımız da. Buraya mı atım yok. Neyse şuraya atım. Sırtıma da yelek giyeyim yine ben. Şöyle. Biberlerimiz 2 torba oldu. Yani 2 torba aldıydım zaten. Biraz da bahçeden kattık. Şöyle. Koşuşturmayla iş gördük bugün.
Biberimiz de dökülüyor buradan. Heh. İçine gir. Dökülmez dökülmez. Böyle o patlaklarımıza çektirip gelecek. Oraya vardığımız zaman da izin verirlerse orada da size çekim yapacağım. Videomuzun sonunda görüşmek üzere.
Yoruldun mu? Ah.
Dinlenin dur.
Al ben alma. Ben sürerim.
Şey çekiyor musun?
Hı hı.
Çek çek.
Yeni şey ettim öyle.
Çek.
Bir dakika çeksem yeter. Orada gürültü vardı ya, konuşamadım. Salça makinesi çok gürültülü çalışıyordu. Har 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 har. İnan bir saat ne çalışsa herhalde kafamı yorar o.
Hı.
Salçalarımızı çektirdik şöyle. Evimize gidiyor. Biraz sonra bunları tuzlayacak, serecek. Güneşe koyacak. Kendiliğinden kuruyacak artık. Her gün karıştıracak. Sabah akşam sabah akşam. 3-4 günde kurur tahminimce. Pazartesi salıya kurur. Bırak da ben sürüm abla gayrı. Evet canlar, biz geldik. Şöyle çatımıza çıkardım. Ablamla beraber çıkardık salçalarımızı. Şimdi şu leğenlerimizin içine indireceğim. Bunları yıkadım geldim aşağıda. Üstlerine de tül perde kapatacağım. İki leğene dökeceğim. Şöyle üstlerine de tuzlarını getirdim. Biz buna çakıl kum dökecek. Çünkü iri olması lazım tuzun. Ki daha iyi olsun. İri olduğu zaman daha güzel oluyor. Daha çok tadırıyor yani salçamızı. Bizim salçalarımız tuzlu olur sevgili izleyicilerimiz. Biz yemeğe tuz atmayız. Salçamızın tuzu yetiyor da artıyor bile. O yüzden onlara tuz atmıyor. Şimdi leğenlere dökeceğim ben bunu. Tuzlarını da atıp karıştıracağım. Birisi olsa da çekseydi çok iyi olurdu ama hiç kimsecikler yok yanımda. Şu anda kendi başıma çekmeye çalışacağım inşallah. Ay nasıl çok yüklemişler. Yonca yüklemişler sevgili izleyicilerimiz. Geçiyor yoldan. Belki fark etmediniz ama geçtiler gittiler şu anda. İki kasaya yüklemişler ama yoncalar sallanı sallanı gidiyor. Bir de pek rüzgar esiyor bugün. Rüzgar esiyor ama hiç serin esmiyor. Çok sıcak esiyor. Bugün sabahtan belli hiç yatmadım. Sabah 5'te kalktığımdan duruyorum. Hala koşturuyorum. Biraz sonra da melemenimizi yapacağız inşallah. Melemenimizin de biberlerini doğramıştım. Domatesini doğrayacağım. Bugün pazardan domates aldım geldim. Salçalık biber aldım. Çok şükür biberimizin tasası gitti. Salçalığımızı çektirdim. Bu bize yeter inşallah. Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin cümlemizle birlikte. Şu anda benim evde hiç salçam yok. Emoş 101'den salça almış yazık. Onu da azını bana getirmiş. Azını da kendisine koymuş. Şimdi onu kullanıyor ikimiz de. Ama yemeklerimize hiç tat vermiyor. Çünkü el salçasıyla o bir olmuyor. Evimizin salçası bambaşka oluyor inanın. Şimdi ben bunları bir dökeyim. Evet canlar, ben salçalarımızın tuzunu attım şu anda. Leğenlerimizin içine de döktüm.
Şöyle tabanını bulana kadar karıştıracağım ki içinin tuzu erisin. Tuz az olursa eğer bir daha çekeceğim, yapacağım tuz. Çok da tuzlu olursa üstüne bahçemizdeki salçalığımızdan bir daha ilave edeceğim. Çünkü bahçemizde daha var salçalığımız inşallah. Birazını şey yapacağım, patlıcan alacağım. Bunların üstüne tül perde örteceğim. Toz toprak girmesin içine. Şöyle tuzunu görüyorsunuz yüzünde, şu beyaz olanlar tuz. Karıştırdıkça da köpürüyor. Çünkü tuzu eriyor içinde. Akşamüstü işim bittiği zaman bir daha çıkacağım bunu. Şöyle gördüğünüz gibi ikisi de köpürdü. Bunların üstlerine perde getireyim. Perdemizi örtüm. Ondan sonra videomuzun devamında tekrardan görüşürüz inşallah. Şöyle patlaklarımızı da aşağı indireceğim. Bunları tertemiz bir yıkayayım. Şöyle ikisini de yıkamaya gidiyorum şimdi. Şöyle. Çatımızın içinde bir hocam batırmış buraları.